Vaiz ölümdür. Cenab-ı Allah ölmeden önce bundan ders almayı bizlere nasip eylesin. Ateş düştüğü yere yeter. Cenab-ı Mevlamız evlatlarına, kardeşlerine, torunlarına, sevdiklerine, akrabayı taallukatına sabrı cemil nasip eylesin. Cennetinde sevdikleriyle buluşmayı mevtamıza, merhuma nasip eylesin. Hepimize cennetinde sevdiklerimizle, geçmişlerimizle buluşmayı nasip eylesin. Rabia Eren annemize iyi bir Müslüman olduğuna, Regaip Eren annemizin iyi bir Müslüman olduğuna, saliha bir hanımefendi olduğuna şahit misiniz? Şahit misiniz? Şahit misiniz? Regaip Eren annemize yönelik dünyaya ve ahirete müteallık haklarınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? O halde cenaze namazımızı şimdi kılalım. Cenaze namazımız tekbirlerle eda ettiğimiz bir namaz. İlk tekbirden sonra Sübhaneke duasını ve Celle Senaük ilave ederek okuyacağız içimizden. Akabinde ikinci tekbirden sonra Salli Barik dualarını her birimiz içimizden okuyacağız. Akabinde hocamız üçüncü tekbiri getirdikten sonra da cenaze duasını, bilmeyenlerimiz ise Fatiha suresini ya da içinden gelen duaları okuyacaklar. Dördüncü tekbirden sonra selam verip cenaze namazımızı eda etmiş olacağız. Allah için salata, Resulullah için salavata, meyyite için duaya, uyun hazır olan imama.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumenin ruhu için, cümle geçmişlerimizin ruhu için, Allah rızası için. El Fatiha.
Değerli cemaatimiz, tekrardan merhum annemize haklarınızı helal ediniz. Rabbim kendisine rahmetiyle muamele eylesin. Geride kalan kederli ailesine sabrı cemil, ecr-ü cezil gönül ferahlığını ihsan eylesin. Cenazemiz e, Karaevli mezarlığına defin olacaktır. Otobüsümüz de beklemektedir valinin önünde. Tekrardan başınız sağ olsun.
Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Ey alemlerin Rabbi, merhametlerin en merhametlisi, hayatı ve ölümü bizler için yaratan Yüce Mevlamız, sana sonsuz hamdü senalar olsun. Güzeller güzeli Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e sonsuz salat ve selamlar olsun. Allah'ım, Regaip Eren annemizi katına uğurlamak üzere bir araya geldik. Taksiratını affeyle, makamını cennet eyle, kabrini pürnur eyle Allah'ım. Bizlere de bu halden ibret ve dersler almayı nasip eyle. Ya Rabbi, başta Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz olmak üzere tüm alimlerimizin, sahabe efendilerimizin, şehitlerimizin, ahirete intikal etmiş Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere din-i devlet, mülk-ü millet müdafası için gayret, cihat ve fedai can eylemiş nice nice kahramanlarımıza rahmet eyle, mağfiret eyle. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.